Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeni sezonun dört gözle beklenen dizilerinden olan Güzel Aşklar Diyarı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları ve yepyeni kamera arkası muhteşem kareler getirdim. Dizinin çekimleri Kapadokya'da tam hızıyla devam ediyor ve artık fragmanın yayınlanmasına sayılı günler kaldı. Tüm oyuncularımız Kapadokya'da ve muhteşem bölümler çekiliyor. İşte sizler için yeni bölümden yepyeni fotoğraflar da videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de dizini merak ediyorsanız ve diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.